Şimdi bu iki şahsı tanıyorsunuz. Bunlar tetikçiler, para karşılığı insan öldüren adamlar. Herhangi bir insanı öldürmeden önce biraz dövüyorlar, biraz işkence yapıyorlar. İncil'den bazı ayetleri okuyorlar. Ruhlarını, nefislerini bir tatmin ediyorlar. Ben bazı insanlara işkence yapıp öldürüyorum ama İncil'den ayet okuyup öldürüyorum diyorlar ve o insanı öldürüyorlar. Tetikçiler. Bu da bizim Müslüman. Bütün dünyayı ayağa kaldıran adam. Özelliği ne? Olimpiyatlara gitti bu kardeşimiz. Eski bir asker. Vatana hizmet etmiş. Her saniyesi cihat demektir. Bir askerin, bir öğretmenin, bir memurun çalışırken ki maaş alsa bile, çalışırken ki hizmet ettiği o insanlara, o vatana hizmet ettiği her saniye cihat sevabı demektir. Şimdi bu adam eski bir asker, emekli olmuş. Olimpiyata gidiyor. Bir videosunu seyrettim, 10 dakikalık bir video. Finale nasıl gelmiş onu gösterdiler. Yanındaki rakiplerinin tamamında bir sürü aksesuar var. Kulakları falan kapalı, gözlerinde lazer falan var. Gözlük tonları falan var böyle. Atışı daha iyi yapabilmek adına. 10 metre. Mesafesi 10 metre. Elinde bir havalı tabanca. Yanındakiler atıyor falan. Bu çok rahat, relax. Bir el cepte. Bu şekilde atıyor. Röportajını seyrettim. Diyor ki bu artistik bir şey değil. Dengemi sağlamaya çalışıyorum. Sol elimle sağ bacağıma baskı yapıyorum ve dengemi sağlıyorum. Sağ elimi titretmememi sağlıyor diyor. Bu şekilde atış yapıyor. Ve finale kadar çıktı. Yarı finalde işte gümüş madalyayı aldı kardeşimiz, Allah razı olsun. Aldığı ödül ne kardeşler? Devlet politikası olimpiyatlarda altın madalya getiren kişi erkek ya da kadın olsun. Devlet ne veriyor? 1000 cumhuriyet altını. 1000. Gümüş aldı. Ne verdi devlet buna? 600 cumhuriyet altını. TL olarak karşılığı 10 milyon TL. 10 milyon, 10,5 milyon TL civarı. Helal mi kardeşler? Dibine kadar helal. Dibine kadar. Allah senden razı olsun kardeşim. Başarılarının devamını diliyoruz.